İki tane duydum. Çok az olduğunu duydum SGK tarafından.
Şimdi diğer fabrikada da oldu.
Bildirildi.
Mesela biz geçen hafta da burada bir konferans yaptık. Yıldırım Koç geldi vesaire.
Toprakta var herhalde, onu biliyoruz ama.
Toprakta var. Ama zaten bu bir iş, meslek hastalığı olduğu için risk hepsinde var. Yani olmamış olmaması.
Tabii ki ama işverenin aldığı önlemlerden kaynaklı olduğu için biz özellikle bir fabrika üzerinden, iş yeri üzerinde, belki sizin de çalıştığınız iş yerinden bu tarz şikayetleri daha fazla duyuyoruz.
Doğru. Tamam, duyuldu. Diğer yerlerde henüz duyulmadı, haberleri bile yok. Ama belki de hastalar, işte hasta kendisi bile hasta olduğunu bilmiyor.
SGK denetimden geçirmiş herhalde bana bahsettikleri şey ama diğer fabrikalarda çıkmadı diye söylenildi.
Anlat. Onlar o maddeyi kullanmıyorlar. Çok güzel yöntemler almışlar ve eğer orada çıkmıyorsa onları örnek alalım.
Çok az, bir iki tane evet öyle olduğu söylenildi.
Tamam.
Tabii bu resmi kanalların söylediği, bilmiyoruz.
Tamam. Tamam. O zaman onları örnek alalım. Oradaki çalışmaları izleyelim. Diğer fabrikalara onların çalışmalarını aktaralım. Ne güzel.
Yanlış mı biliyoruz, bir değişiklik var mı diye sordum da o yüzden.
O güzel. Ben orada bilmiyorum yani.
Öyle söylenilmişti.
Bir de son bir şey söyleyeyim. Tabii ki yasalarımız var. Uygulanmıyor ama bunu uygulayacak güç bir işte kamuoyu baskısıyla olur. Bir de hükümetlerin, iktidarların, Sağlık Bakanlığı'nın, Çalışma Bakanlığı'nın, müfettişlerinin denetimleri baskısıyla olur. Bu hafta burada yaptığımız konferans için 2-3 gün önce emniyetten beni aradılar. Bir toplantı düzenlenecekmiş vesaire. Hani geçen hafta biz de yaptık ya. Düzenlenecekmiş falan, bilginiz var mı, şudur budur. Yani demek ki devlet çok hassas, hemen yakalayabiliyor yani. Aynı hastalığı duyan devlet de aynı emniyet gibi hassasiyetini gösterse bir takım işler, o mahkeme süreçleri daha hızlı, daha çabuk halledilebilir. Bu konuda da bizim seçeceğimiz seçimlerde mesela her gelen iktidar emekliliği beşer yıl, beşer yıl artırdı. Biz bunları seçiyoruz. Dolayısıyla seçeceğimiz iktidarlarda da bütün bunları, yaşadığımız süreçleri göz önünde bulunduralım. Teşekkür ederim.
Evet zaten başka soru sormak isteyen yoksa toplantımızı burada son verelim.
Ben bir şey eklemek istiyorum da. Eski Osman Gazi Türk bu işle çok ilgileniyor.
Evet.
Hocamızın selamı var sizlere. Profesör, doktor, göğüs bölümünün başı.
Metin.
Evet, Muzaffer Metintaş sizlere selamlar var. Bugün gelecekti ama işi varmış, gelemedi. Şüphelenen bu hastalığı herkes bilmiyor. Bütün hastane, çoğu hastane. Ama Eskişehir Tıp'a gidenler kesinlikle bunu çıkartıyordu. O yüzden onu eklemek istedim.
Arkadaşlar şimdi bunu hani kamuoyu yapmak için özellikle burada konuşan birkaç arkadaşla beraber kısa bir video çekimi yapacağız. Hani bu yaşadığı sorunları anlatan. Özellikle burada konuşmuş olan bazı arkadaşlar gelebilirse hemen şurada 10 dakika bir çekim yapacağız yani, tamam mı?
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. İşçiler SİLİKOZİST olmasın diye bir toplantı yaptık. Sizler de sağ olun, katıldınız. Toplantımız burada bitmiştir. Hepiniz sağ olun, var olun.